Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Mutluluklar dileriz öncelikle.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun. Çok mersi.
Neler söylemek istersiniz?
Efendim, ailelerimizle, sevdiklerimizle, bu mutlu günümüzle beraberdik. Heyecanlıyız, mutluyuz. Söyleyeceklerimiz bunlar.
Biz çok şaşırdık efendim.
Heyecanımıza mazur olun.
Sürpriz oldu bir anda biz de duyunca.
Evet, öyle oldu biraz.
Efendim Yıldırım nikahı mıdır?
Yok, gayet belediyeden.
12-12-2012.
Evet, güzel bir tarih. Benim aynı zamanda tevafuk babamın da 12-12-12'di. 12-12 idi. Benim de aynı güne denk geldi. Bizim daha doğrusu evlilik yıldönümümüz aynısı olmuş oldu.
Nikah şekeri belki arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nikah şekerlerinden buyurun. Buyurun. Buyurun arkadaşlar.
Alalım o zaman birer tane.
Buyurun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Buyurun. Aldı mı? Diğer arkadaşlara da verelim. Buyurun arkadaşlar.
Kameraman arkadaş.
Heyecanınızı mazur görün arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum sizlere.
Efendim balayına gidiyor musunuz buradan?
Biz daha bunlara uzun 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 konuşuruz ilerleyen zamanlarda inşallah. Şimdi bize müsaade edin.
Çok çok mutluluklar diliyorum.
Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim.